akşamlar değerli müzik severler. Büyük Ada Anadolu Kulübü'nde bu güzel salonun bütün koltuklarını dolduran siz değerli konuklar Adalar Türk Müzikisi Korosu'nun bahar konserine şeref verdiniz. Hoş geldiniz efendim. Sevgili misafirlerimiz sizleri bu geceki müzik siyafeti için fazla bekletmeyeceğiz. Ama şunu da belirtmeliyim ki Konserin bütünlüğü açısından çok önemli. Lütfen telefonlarımızı sessiz alıp almadığımızı bir kez daha kontrol edelim. Büyük Adı Kulübü'nde bizlere eşlik edecek saç sanatçılarımız Kemanda Kerem Turgut, Kamunda Burak Karataş, utta Mustafa Nazarı, Klarnet'te Asaf Er Söyleyen, Leyla Göneç, Çello'da Nezir Gören, Bağlamada Melih Ata, Piyano'da Ayşe Beril, Neyde Ömer Çetin, Saden dedelerimize ve Hanen dedelerimize hadi bir moral alkışı gönderelim. Ve şimdi de sahneye solist olarak çok yakışan ve şef olarak da çok başarılı kore şefi Sayın Erdem Okan Aslan Beyefendi güçlü alkışlarınızda, huzurlarınızda.